Cinlerin üstüne kutsal su dökünce o cinler yanıyor. Biz de bugün onu yapacağız işte. Bugün kutsal suyu alacağız. Bir girelim bakalım, kutsal su varsa hemen alıp çıkalım. Üstüme döküldü Fanta ya. Allah'ım yarabbim, bendeki şanssızlık var ya. Güzelmiş bu yeni Fantalar ya. Valla gerçekten güzelmiş. Şekersiz bir de herhalde.
Evet.
Şekersiz yeni Fanta. Cadılar Bayramı için. Cadılar Bayramı diyorum ya. Fanta bile Cadılar Bayramı'nı şey diyor ya.
Vallahi herkes Cadılar Bayramı'nı.
Allah'ım ya. Yani Fanta bile zombi koymuş arkadaşlar.
Olacak şey değil.
Neyse Nazlı, tamam. Suyumu aldım, başım ağrıyor. Çünkü bu aralar yatamıyorum biliyorsun.
Evet.
Arkadaşlar ya da Nazlı, bugün ne yapacağız anlat biraz.
Ha.
Bugün ben mi anlatayım ya da?
Ya sen başta, ben de konuştuğumuz gibi şey yaparız ya. Yani düşündüğümüz gibi.
Arkadaşlar tamam, ben anlatayım o zaman. Biliyorsunuz bundan birkaç hafta önce bizi deli bir garı takip etti. Böyle şarpalı mıydı? Yok, beyaz saçlıydı değil mi? Beyaz saçlı bir deli garı takip etti bizi. Terk edilmiş bir kasabada. Geçen günlerde kasabaya gittik seninle, terk edilmiş. Orada bilmiyorum deli bir garı vardı işte, arkamızdan koştu. Gaffayı falan sıyırmış herhalde, bilmiyorum, öyle bir şeyler olmuş. Ben garının kafasına şey atıyorum. Gel diyor bana. <laughs> Gel diyor lan. <laughs> Arkadaşlar manyak bu garı. Vallahi geliyor da. Başımıza musallat oldu bir garı. Yani birkaç kişi gördük ama yani bir o deliydi, öyle peşimizden koştu değil mi?
Aynen, bizim peşimizi bırakmadı.
Bugün de ne yapacağım arkadaşlar? O garı rahibe olduğu için, yani rahibeye benziyor değil mi? The Nun'daki rahibeye benziyor.
Çok farklı bir şey ya. Ne bileyim, değişik bir şey. Rahibeydi herhalde.
Dehşetin yüzündeki filmdeki rahibeye benziyor arkadaşlar. Ya ben ona benzettim. Tam ona benzemiyor ama ona benziyor.
Evet.
Yani o gün kaçmayı başardık o şeyden, kasabadan kaçmayı başardık. Deliydi herhalde, köyün delisi. Kara gelinlikli, böyle kara gelin gibi bir şeydi.
Acaba sen takip ettin mi kadın?
Bilmiyorum ki. Neyse arabaya binip de gidelim ya.
Neyse gidelim, hadi yürü gidelim.
Fakat kaçmakla olmuyor.
Aklımıza takıldı.
Şimdi her an karşımıza çıkabilir. Her an bir şey olabilir. Kadın in midir, cin midir belli değil. Ben Nazlı'ya şöyle dedim. Nazlı şimdi bak. Hani bir suya bir şey okutsak, böyle bir yani dua okutsak, bir şeyler okutsak dedim. Sonra yani o maskeli adam desem veya rahibe desem, biri desem karşımıza çıkınca onu üstüne döksek desem dedim böyle. Yani ölmez mi, bir şey olmaz mı falan. Nazlı dedi ya şimdi ne dedin kız sen?
Sen gerçekte gördün, ben videoda gördüm. Sen dedin rahibe diye. Rahibeyi ben düşündüm. Rahibe nerede olur? Ancak kilisede olur. O yüzden kiliseye gidip bir ipucu veya bir şey bulabilirsek, bir şey alabilirsek. Ama gerçi ben okunmuş sular var dediydim veya böyle mumlar oluyor. Onların böyle bir suları var, böyle okuyorlar. O su
Nazlı o değil. Kiliselerde insanlar mum yakıyor ölmüş şeylere, ölmüş kişilerin ruhuna şey etmek için, hatırlamak için, iyi biliyorsam, bilmiyorum iyi biliyorsam. Ve kutsal sular vardır. O da işte kutsal su aynı bizim okunmuş sularımız gibi bir şey.
tabii onların da işte
Ama işte şimdi okunmuş suyla kutsal suyun arasında bir fark var mı onu bilmiyorum ben.
Evet.
Şimdi rahibe şeyde olduğu için, kiliselerde olduğu için bunu denememiz lazım dedin sen. Ben de tamam dedim.
Evet.
Yani daha bana mantıklı geliyor. Şimdi yani ne olduğunu bilmiyoruz. Bence bununla bir deneyelim. Bir kutsal suyla.
Evet.
Ondan sonra da kutsal su işe yaramazsa artık.
Çünkü peşimizi hiç bırakmadı yani o kadın. Öyle senin peşinden koştu. Bilmiyorum yani ne gibi bir şey olabilir.
Şimdi bunları aldım. Bunların içine koyacağız o kutsal suyu. Ve bununla onu işte
Ben bir filmde gördüydüm. O kutsal suyu böyle bir şeyin üzerine döktüm mü? İçinden.
cinlerin üstüne kutsal su dökünce o cinler yanıyor. Böyle mavi ateş çıkıyor, yanıyor. Biz de bugün onu yapacağız işte. Bugün kutsal suyu alacağız. Eğer o karı karşımıza bir daha çıkarsa üstüne dökeceğiz.
Evet.
İn midir, cin midir, insan mıdır göreceğiz. Eğer insansa bunu döktüğümüzde üstüne hiçbir şey olmayacak. Ama eğer içine bir şey kaçtıysa o karının, o zaman bileceğiz. O zaman bir ses çıkarır.
İyi. İyi, hadi bakalım gidelim gidelim.
Tamam mı? Haydi şimdi zaman kaybetmeden açık kiliselere bakacağız.
Aynen zaman.
Haydi kapa kamerayı, zamanım yok benim, yürü.
İyi, hadi yürü.
Bu ne ya? Üf, arkadaşlar. İlk kiliseye geldim bakın ya. İlk kilisede inşaat var. Üf, Bu ne be? Nazlı arabayı durdurdu. Ben hemen kutsal suyu alıp çıkacaktım fakat giremiyorum şu an. Resmen kiliseyi yani tüm kapatmışlar. Yeniliyorlar herhalde. Girişine bakacağım ya. Hayır arkadaşlar, girişi de kapalı. Maalesef bütün yeniliyorlar, görüyorsunuz zaten. Giremeyeceğiz. Neyse, arabaya doğru gideceğim. Başka bir kilise arayacağım. Umarım bugün kiliseler açıktır. Haftanın ortasıyız çünkü. Nazlı, kilise kapalıymış. Başka kiliseye gitmemiz gerek.
Ha. Niye? Özel günlerim var onların, açık günleri.
Yok be, inşaat ediyormuş, görmedin mi? Gerçi sen de arabayı uzağa durdun ki görmedin. Gittim baktım, tüm önü kapatmışlar böyle, yeniliyorlar herhalde şeyini.
He, inşaat vardı. Gerçi geçen gördüydük onu. Neyse olsun, bir dahakine gidelim de ona bakalım bir de.
Bu kez tamamen kapatmışlar. Hangisine gitsek şimdi, bir tane başka bulmamız lazım.
Şurada ileride bir tane daha var. O da yakın. Ona bakalım istersen.
Ha doğru, oraya bakalım. Doğru doğru.
Çocukken orada oynuyorduk. Bilmiyorum hatırlıyor musun?
Evet evet.
Meydanda böyle büyük.
Nazlı, yaklaştık kiliseye.
Evet, inşallah park yeri buluruz ha buralarda.
Ya sen bulamazsan ben gider bakarım hemen.
Evet.
Açıksa alırım suyu ben ya.
Ay ne büyük kilise ya.
Sorun değil yani, ben girip alırım.
Şöyle bir dolanalım istiyorsan, bir tur atayım. Yer bulamazsam sen in var bak bence ha.
Şu girişi kapalı. Ama bunun birçok girişi var herhalde.
Var var, bu çok büyük. Burası çok büyük. Öbür Aa, bu giriş de kapalı. Allah Allah.
Evet, bu giriş de kapalı.
Aa.
Şu yan girişi açık mı?
Burası? Aa.
Burası da kapalı Nazlı.
Tüh.
Arkasında bir giriş yok muydu?
Ya şey, ana girişi bu ön taraftı. Ben hatırlıyorum çocukken burada bir şeyler yapıyorlardı. Biz şu meydanda oynuyorduk. Oradan giriyordu yani, insanlar oradan giriyordu ama
Neden kapattılar ki bu kiliseyi?
şey, kilisenin önünde kağıt vardı. Baksa mıydık kağıta be? Hı?
Yoksa saatleri mi var?
İşte acaba günleri veya saatlerim var. Bence bir tur atayım da sen var da bak bence bir kağıdın.
Bir gidip de kağıdına bakayım. Çünkü 30 dakika falan sonra açıyorlarsa hiç hiç gitmeyelim. Burada bekleyelim.
Aynen.
30 dakika sonra ben gireyim, hemen kutsal suyu alayım. Sonra Karagel'in şehri kasabasına bile aslında gitsek yine, ama yok gitmeyelim be.
Ya gidelim. Gidelim gidelim vallahi gidelim. Gittim bilmiyorum ya insan.
Bilemiyorum ya. Çünkü kendimi niye boş boşuna riske atayım? Yani o bir gün karşıma çıkarsa o an dökerim ben. Ama benim gitmem ona bilmiyorum. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz ya? Sizce kasabaya gitsem bilmiyorum. Çok yani çok tehlikeli durum bunlar.
Bilmiyorum. Neyse durdur da arabayı.
Ben seni şu yukarıda indireyim, sen bak çünkü yeri yok burada.
Tamam.
Ama bence kesin saatleri vardır yoksa bunların ya. Bilmiyorum ki çocukken ama hep açıktı yani. Ha?
Neyse durdur da ben bir bakayım. Nereydi? Bura mı ya? Yok. Bu kız nerede gördü ki kağıdı? Aha burada bir kağıt var. Hemen bir bakalım. Arkadaşlar saatleri yazıyor. Tamam. 8.30'da açıyormuş. Aa da akşam 6'da açıyormuş ya. Sabahları açıyorlar herhalde. Ya açık kilise bulamayacağım mı ben? Bugün almam gerek o kutsal suyu. Gerçekten bu kutsal suya çok ihtiyacım var. Çünkü yani deli karı her an karşıma çıkabilir. Bir de maskeli adam da var yani, iki kişi oldular artık bunlar. Bir maskeli bir adam var, bir deli karı var, rahibe var. Her ikisi de her an karşıma çıkabileceği için kapalıymış burada be. Nazlı.
Ne oldu?
Ya orada da kutsal su yokmuş ya.
Hadi ya.
Ya yokmuş kutsal su diyorum da işte şey yok, açık değilmiş, kapalı orada.
Tüh. Saatleri yok mu oranın?
Sabah 11'de açılıyor.
Ay tüh.
Bir de ne zaman? Bir de akşamları açıyorlarmış ama bugün herhalde saat gece 6'da açacaklar.
Aa tüh, neyse çıkmışken alsaydık o suyu ya. Çünkü çok önemli.
Yani her an her şey olabilir. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
En güzeli bir tane başka var merkezde. Oraya gidelim mi? Ha?
Doğru aslında merkezdeki kilise açık olabilir hemen.
Çünkü orası genelde hep açık oluyor merkezde olduğu için.
Doğru, turistler olduğu için orayı açık bırakıyorlar. Bence o zaman şeye gidelim hemen.
Direkt.
Merkezdekine gidelim haydi.
İyi hadi bakalım.
Hadi Nazlı. Aldım şunları hemen şey yap da.
Bekle arabaya etiket alayım. Geçenki gibi ceza yemeyelim.
Kutsal suları dolduralım şunlara.
Bir saniye İbrahim, ceza yemeyelim.
Çabuk. Tamam ceza ceza da. Aa, şey düştü, cebime koyuyorum bak bunları.
Tamam koy onları sen.
Ben cebime koydum bak.
Evet.
Sakın bunları kaybetmememiz gerek. Of Nazlı of.
Oğlum makinenin tepesine vallahi bak kartımı da kabul etmiyor.
Haydi ya.
Beni sinir etti şimdi.
10 dakikadır buradayız, bir ödeyemedim. Ben ödeyeyim diyorum, o da olmuyor.
Sok kartını yürü.
Tamam işte diyor ya, şey ödemem lazım.
Kartını sok. 15 dakikadan fazla almak için kart koymak gerek.
Vallahi.
Oraya koymuyorsun, içine sokacaksın. O koyma.
Niye?
Öyle alamıyorum, içine koyman gerek. Daha saatini seçeceğim.
Ha? Ne gene mi olmadı?
Oğlum ben mi yanlış yapıyorum? Olmuyor.
Kız sen
Var bu makinenin tepesine var ya, neyse.
gene olmadı.
Şu karşıdaki makineye gidelim yürü.
Çabuk haydi oradan ne yap? Geç kalacağız. Kapalacak. Herhalde açık gibiydi o kilise, yürü.
Valla ben kapısını açık gördüm ama gidip bakmak gerek gene de her ihtimale karşı.
Tamam haydi yürü çabuk, hemen ödeyelim de parking parasını. Parking her yere parking artık. Yakında sokakta yürümek bile para olacak yani, anlamadım ki.
Tuvalete girmek bile paralı ki sen şimdi ne diyorsun yani?
Tuvalete girmek bile para yani. Ha, şurada yürümeye korkuyorum ben artık.
Bence yürüme, seni beşikte iteyim ben. Şey yapıyor.
Yok yani sanki sen biraz beni geciktirmek istiyorsun gibime geldi bana.
Ben niye seni geciktireyim? Makine kabul etmiyor. Kendin gördün demin ya.
Yani bilmiyorum da sanki yani kutsal suyu almamı istemiyorsun gibi bir şey var. Yani ben şüphelenmeye başlıyorum.
Yok kıskanıyorum ben sanki he salak.
Yok ben şüphelenmeye başlıyorum yani sanki sen.
Oğlum bir kes sesini ya. Bak 10 saattir dönüyor. Ben mi yapıyorum şimdi? Bu makineler yapıyor oğlum. Bir şey var bizde, bir şey.
Yok yok bizde var ya bir şeyler var. Yoksa bunu ah oldu.
Aha, aha oldu.
Oldu.
Oo hadi bakalım. Ha sonunda.
Haydi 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 yürü çabuk gidelim. Nice. Arkadaşlar bu arada Naz'dan gizli bir şey demek istiyorum. Yani o bu işi gerçekten şakaya alıyor ama başına kötü bir şeyler gelecek diye korkuyorum. Yani çok gülüyor falan. Yani inanmıyor bu rahibe olayına pek fazla gibime geliyor. Gerçekten korkuyorum ya. Neyse belki de böyle pek çok inanmaması daha iyidir. Yani benim gibi olmaması daha iyidir. Neyse şimdi çok beklemeden gideyim yanına. Umarım benim yüzümden onun da başına işler gelmez ya. Red Bull'ü nereden buldun?
Arabadan aldım oğlum Red Bull'ü.
E bana yok mu, kendin içiyorsun?
Sana da aldım. Seni düşünmez miyim? Alsana.
Oo sağ ol, bana da Red Bull almış.
Buz gibi hem de valla.
Arkadaşlar 3. kilisenin önüne geldik. Burası açıkmış. Nazlı kilisede çekilir mi bilmiyorum video çekmek.
Vallahi bilmiyorum yasağı var mı ama.
Yasağı var mı? Sen bence çek bir girelim bakalım, kutsal su varsa hemen alıp çıkalım.
Evet sen ver, ben onu gizliden tutayım da görmesinler.
Tut kamerayı sen. Gel.
Dur ben onu gizliden şöyle tutayım da görmesinler. Yürü.
Arkadaşlar 3. kilisenin önüne geldik. Burası açıkmış. Nazlı kilisede çekilir mi bilmiyorum video çekmek.
Vallahi bilmiyorum yasağı var mı ama.
Yasağı var mı? Sen bence çek bir girelim bakalım, kutsal su varsa hemen alıp çıkalım.
Evet sen ver, ben onu gizliden tutayım da görmesinler.
Tut kamerayı sen. Gel.
Dur ben onu gizliden şöyle tutayım da görmesinler. Yürü.
Kiliseye girmeden önce bir şey söylememiz gerekmiyor.
Ses etmeyelim ama tövbeye gelelim.
Yani kilise de Allah'ın evi. Başka bir dine göre.
Evet.
Cami de Allah'ın evi bizim dinimize göre.
Evet.
Yani bence
Ya saygısızlık etmeyelim ama
sadece yani bakmak için bence şey değildir yani günah değildir yani alakası yok bence.
bilmiyorum ya
Bizim inancımız yani
Allah'ındır yani hani Allah'a inanıyoruz.
Allah tabii Hristiyanlar da Allah'a inanıyor da
Evet. Ya onların kültürü farklı, bizim şeylerimiz farklı.
aynen.
O yüzden
Yabancılar nasıl camiye giriyorsa ziyaret için biz de kiliseye giriyoruz ziyaret için gibisine.
evet. Evet. Aynen, aynen.
Aynen.
Ama ses etmeyelim, gene de tövbeye gelelim biz. Çünkü yalnız değiliz yani. Çek diyor. Oo, kocaman. Papaz gelmiş arkadaşlar. Gördüm, çektim papazı. Papaz geldi.
Papazdan yardım mı istesek yoksa?
Bize yardım eder mi? Ama çok da konuşmayalım çünkü.
Buralar günah çıkarmaya yarıyor.
Aa.
Papaz buraya oturuyor. Buraya da günahını çıkarmak insan geliyor.
Ana.
Günahını anlatıyor papaza görünmeden.
Hakikaten ne?
Mesela anlatayım bak şimdi. Asla. Şimdi bir insan diyelim, bir insan diyelim.
Hı.
Birini mi öldürdü? Günah çıkarmak istiyor.
Evet, evet.
Buraya geliyor. Papaz yan taraf.
Oradan günah mı çıkartıyor?
Papaza günahını anlatıyor. Papaz da onu affediyor. O şekil.
Ha, evet. Ama biz yani
Şimdi biz kutsal suyu arayacağız.
evet. Bak hadi kutsal suyu inşallah buluruz. Çok da ses etmeyelim çünkü insanlar var. Bu neymiş ya? Bilmiyorum, merdiven var. Bunlar yakmış mumları, baksana.
Kutsal suyu görebildin.
Göremedim. Mumlar var şimdilik.
Ne oldu?
Kutsal suyu gördüm herhalde.
Nerede gördün?
Girişte duruyor kutsal su.
İyi hadi yürü bakalım. Hadi bakalım. İnşallah odur. Hani? Kutsal su. Oğlum bulmuşsun kutsal suyu. Çabuk ol, kimse görmeden alıver. Aldın mı, yürü. Hadi kutsal suyu.
Nazlı,
Ne oldu?
kutsal suyun yarısına yere döktüm.
Oğlum ne sakar çocuksun sen ya.
Baksana.
Onu çektim onu ama gence geri alalım ya yarısını.
Görmedin mi? Çekemedin mi kameraya? Bak bu tüm döküldü. Bunu tutacağım. Ama
Bence git de geri doldur ya.
bunu hemen doldurmam gerek. Çünkü döküldü. İhtiyaç yani lazım olabilir.
Evet. Belki az gelebilir. O yüzden onu dolduralım biz.
Ne yapacağız?
Hadi yürü. Yeniden girelim. Kıyısından hemen dolduruverelim yürü suyu.
Bunu mu? Tamam hemen haydi gel.
Evet, bence de dolduralım.
Çünkü lazım olabilir.
Bir tanesi yetmez. O yüzden daha fazlası lazım bize.
Tut sen şunu.
Ver. İnsanlar dolmuş ya. Adam. İkisi dolu değil mi? Evet. Hadi başardık. Yürü.
Evet arkadaşlar, sonunda kutsal suları almayı başardık. Yani gerçekten çok zor oldu bunları bulmak. Yani bir sürü kilise gezdik ve birçok kilise ya tamirde ya yani kapalı ya saatleri var. Hepsi açık değil. Mecburen merkeze geldik. Merkezdekiler açıkmış, bilmiyorum saatlerini ama herhalde tüm gün boyunca açıklarmış. Turistlerden dolayı herhalde. Yani turistler genelde ziyaret amaçlı gittikleri için açıkmış bugün. Biz de zor oldu ama aldık. Bir ara Nazlı bunları alırken korktum çünkü bunu aldım ya, yarısı resmen yere döküldü. Ve orada temizleyen adam vardı. Dedim ay ay ay, kutsal suyu yere döktün diye olay yaratacak.
Bir şey der diye, evet aynen.
Evet. Hemen çıktık ama sonra mecburen yeniden girmek zorunda kaldık. Tamam ya, sonuçta iki kutsal suyumuz var. Bunlarla çok büyük projelerim var. Yakalamak için o in midir cin midir artık neyse, deli garıyı yakalamak için, maskeli adamı yakalamak için deli fikirlerim var. Bunlar da artık işe yaramazsa
İnşallah yarar, deneyeceğiz.
artık anama bir suyu okutacağım. Onu dökeceğim. Bakacağım.
Yapacak bir şey yok.
Bakacağım. Artık yani bu kutsal su olmazsa okunmuş su olacak.
Ya bilmiyorum, başkalarının başka fikir, ya arkadaşlar sizin başka fikriniz varsa bilmiyorum yani, biz öyle düşündük, öyle karar verdik ama bilmiyorum, inşallah işe yarar yani.
Evet arkadaşlar. Eğer sizin de yani yapabileceğimiz fikirleriniz falan varsa söyleyin bunları yorumlarda. Öylece yapabiliriz. Benim fikrim bunu nerf mermilerine döküp o nerf mermilerini garıya fırlatmak.
Evet, o sulu nerf vardı ya, ondan alsak bir tane, onunla döksek.
Adı doğru, sulu nerf de olabilir.
Hele bir tane ondan alsak da döksek üstüne.
Yani şöyle göstereyim yakından, suyu iyice görün.
Evet.
Neyse arkadaşlar, takipte kalın. Her şeyi sizden haberdar tutacağız olanlardan. Eğer bu deli garı birden ortaya çıkarsa valla kameram yanımda olmazsa bile telefonla çekeceğim. Her şeyi sizlere göstereceğim. Ve bu suları yanımdan hiç ayırmayacağım.
Evet.
Sadece şu kapaklarını biraz sıkılaştırmam gerek. Çünkü çok kolay açılıyor. Hadi görüşürüz. Abone olun, takipte kalın arkadaşlar. Bir şey kaçırmayın. Yardımcı olun yorumlarda. Bay bay.